Gelinim, ne diyeyim ben sana? Hayatımda böyle güzel yemekler yemedim. Kerata, işini biliyorsun. <laughs> Resmen elinin lezzeti geçmiş. Sevgi katmışsın belli. Allah'ım. Biricik torunumun mürüvvetini gösterdin bana. Artık bundan sonra ölsem de gam yemem.
Dedeciğim ben buradayken söyleme bari.
Ee, gelinim senden bir ricam var. Bu güzel dolmanın özel bir tarifi varsa e, mukaddesime ver de o da yapsın. Vallahi neredeyse parmaklarımı yiyeceğim. <laughs>
Ee, evet dedeciğim, yani öncelikle aynen söylediğiniz gibi e, yemeklerin içine sevgimi kattım. Onun dışında evet dolmayı yaparken de annemin gizli tarifine bakarak yaptım. Ee, biz annemle dolmaların içine böyle e, fıstık, üzüm gibi şeyler koymuyoruz. Ee, kıymayı önce direktman aldım. Ah.
Uzatma.
Ha.
Vallahi ne renkli bir aileniz var Fazıl Beyciğim. Ne güzel. Yalnız sizin eee, bir küçük numara daha vardı galiba değil mi? Onun adı neydi? Ee, dur. Su. Nerede o?
Ee, kampta.
Kampta.
Ha, su kampta.
Kampta.
Kampta mı?
Kampta ablacığım hani şey söylemiştik ya, e, sıfır yedi yaş arası e, su yüzüyor. Arkadaşlarıyla yüzüyor su.
Ee, bizim de bir haberimiz var. Yarın önemli bir gün olacak. Aslında ben bırakayım da Ayla anlatsın ha?
Ah. Evet. Ee, ben bunu uzun zamandır planlıyorum ama <laughs> kısmet bugüneymiş. Neyse uzatmayayım. Yarın lösemili çocuklar yararına bir e, bağış toplama organizasyonu yapıyoruz. Çok önemli insanlar gelecek bu toplantıya ve e, toplanan parayla da yalnızca çocuklar için bir hastane yapılacak. E, imza kampanyaları falan her şey çok iyi gidiyor.
Ay bravo Ayla.